Namaz kılan bir gençlikti bu gençlik. Secdeyle alay etmeyen bir gençlikti bu gençlik. Secdeye giden bir gençlik. Allah Resulü aşkıyla tutuşup secdeye gittiği zaman ruhu arşa çıkan bir gençlikti bu gençlik ya. Hocam diyor bak secdeyle alay ediyorlar, görüyor musun? Bir akım çıktı. Secdeye gider gibi yapıyor. Ondan sonra bir filmden etkilenmiş. O filmi sahne yapıp secdeyle dalga geçip kendini efendim apuk subuk hareketlerle yere bırakıyor. Bir şeyler yapıyor. Milleti güldürüyor. Böyle alay ediyorlar. Secdeyle alay alay. Ya secde nedir? Sen biliyor musun? Ey kendini bilmez insan. Sen kiminle alay ettiğinin farkında mısın? Allahu Teala ne buyurdu? Kul ebillahi ve ayatihi ve rasulihi kuntum testehziun. Siz Allah'la, onun ayetleriyle, onun Resulüyle alay mı ediyorsunuz? İstihza mı ediyorsunuz? Bu ümmete, gençliğe, zürriyetine, çoluk çocuğuna miras olarak en başta Allah Resulü'nün o nurlu yolunu bırak. Allah Resulü'nün o nurlu, izzetli duruşunu bırak. O secdeyi bırak. O vecdi bırak. Allah Resulü'nün aşkını, muhabbetini bırak. Emanet olarak, mukaddes emanet olarak çocuğuna, vatanına, milletine, gençliğine, onun diriltici nefesi olan medresesini bırak evladına. Medreseyi aşıla, davayı aşıla, sünneti aşıla. Sen çocuğuna secdeyi aşıla ki, namazı aşıla ki, medreseyi aşıla ki, senin çocuğun Fatih gibi sahabenin ufkunda yürüsün, namazla Allah'a kavuşacak bir nesil ruhunu taşısın ve o namazla, o secdeyle alay edenlerin karşısına çıksın, ilmiyle, izzetiyle onlara cevap versin, onlara konuşsun. Siz ne yapıyorsunuz desin ya. Secde peygamberleri Allah'a yaklaştıran bir makamdır. Secde Kur'an'a konu olmuş bir husustur. Secde etmediği için, secdeyi hafife aldığı için şeytan Allah'ın yüce huzurundan kovulmuş ve melekler tarafından taşlanarak kovulmuş, tard edilmiştir. Hazreti Bilal bin Rebah'ın radıyallahu anh kayaların altında o kadar ağır kayalara rağmen duruşunu bozmayıp Allahu Ehad, Allah tektir dediği secde, sahabe-i kiramın ufkuna yürüdüğü, can verdiği olaydır secde ya. Secdeyle alay etmek Allah'la alay etmektir. Secdeyle alay etmek Resulullah'la alay etmektir. Secdeyle alay etmek küfürdür. Onunla gülmek küfürdür. İnsanın imanını götürür, nikahını götürür. Annenle birisi alay etse, babanla alay etse nasıl karşılık verirsin? Kıymet verdiğin bir insanla birisi alay etse nasıl karşılık verirsin? Gençliğimiz secdeye aşık olsun, namaza aşık olsun. Yaşasın müminler için cennet! Amin. Yaşasın müminler için cemalullah! Amin. Ya Rabbi sen ebedi kemal dolu cemalini seyretmeyi nasip eyle. Amin.